Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, bizlere bu korona zamanında ders anlatmaya devam ettiniz. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum ve özledim. Şimdiden Öğretmenler Gününüzü kutluyorum.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok özledim. Bay bay.
Okulların açılmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Siz benim güneşimsiniz. Sizi çok öpüyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok özlüyorum. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, siz benim için sevgi, saygı ve güven demeksiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, siz hem çok eğlencelisiniz hem de bize bir sürü şey öğretiyorsunuz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, bilir misin seni nasıl sevdiğimi? Sorsan bana nerede yerin gösteririm ben kalbime. Ana değil ana gibi, baba değil baba gibi. Öğretmenim ben de can için, sevgin can içinde bir can gibi.
Sevgin.
Sizi seviyorum öğretmenim. Görüşürüz, sizi çok özlüyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, sen benim sadece öğretmenim değil, her şeyimsin. Seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Canım öğretmenim, siz bize sevgi, saygı, merhamet öğrettiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum ve çok özledim. İyi ki varsınız.
Benim öğretmenler günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Bizim için emek veren, yorulan öğretmenim. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Bize hep bilgi öğrettiniz. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. En kısa zaman içinde görüşmek üzere.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Bize eğlenceli şekilde bir sürü şey öğrettiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum öğretmenim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Siz iyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, ben bugün Öğretmenler Günü için bir konuşma hazırlamıştım. Şimdi onu okuyorum. Öğretmenim, ilk önce sizi çok seviyorum. Siz dünyadaki en iyi öğretmensiniz. Siz öğretmenler bize okumayı, yazmayı, her türlü dersi öğretiyorsunuz. İyi ki varsınız öğretmenler, iyi ki varsınız öğretmenim. Tekrardan sizi çok seviyorum demek istiyorum ve ben Öğretmenler Günü ile ilgili bir resim yapmıştım. Sizi çok seviyorum, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ben seninle büyüdük, seninle ilk attık. Seni çok seviyorum hocam. Senin bugün bayramın, seni çok seviyorum. Ben kalp bırakıyorum. <laughs>
Öğretmenim, sizi seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok öpüyorum ve sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, bence siz dünyadaki en özel öğretmensiniz. Sizi yanaklarınızdan kocaman öpüyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.